Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek verdiği sözleri birer birer yerine getiriyor. Bu kapsamda Aksu ilçesi Altıntaş Mahallesi'ndeki kanalizasyon çalışmaları hız kesmeden devam ediyor.
Aksu ilçesi Altıntaş Mahallesi kanalizasyon yapım işi kapsamında bulunan kolektör ve şebeke imalatlarımıza Altıntaş ve Ermenek mahalleleri olmak üzere alt ekiple birlikte devam etmekteyiz. Yatırım maliyeti yaklaşık 185 milyon Türk lirası olan 40 kilometrelik projemize 132 milyon Türk lirası harcanarak işimizin 30 kilometrelik kısmını tamamlamış olup projemizin tamamını 2025 yılının ilk çeyreğinde bitirip Lara atık su arıtma tesislerine ulaştırarak Altıntaş ve Ermenek mahallelerimizi daha modern, daha çevreci bir altyapıya kavuşturmuş olacağız.
Burada bizim kanalizasyonla alakalı çok büyük bir sıkıntımız vardı. Büyükşehir Belediyesi Ermenek Mahallesi Şehit Ali Daniel Caddesi yolu üzerinde bir kanalizasyon çalışması başlattı. Mahallemizde sık sık fosfatlar dolduğundan bu çalışma mahallemiz için çok iyi oldu.
Mahallemizle alakalı en temel sorunlardan bir tanesi altyapıydı. Bugüne kadar gelen süreçte gördüğünüz gibi bunun %75'i tamamlandı. Bu giderler, bu şu anki yapılan kazılar yılbaşında bağlantılar yapılacak. 2026'nın ortalarına doğru da altyapıyla alakalı hiçbir sorunumuz kalmayacak. Ben buradan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e bu temel sorunları bilip bu kadar el attıkları için çok çok teşekkür ediyorum.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.